Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu P K X'te yeni açılan, e, şey için, yılbaşı için yeni açılan şatoyu inceleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Hemen şatomuza gidiyorum şu anda ben. Şöyle şatomuza gidiyorum. Hatırlarsınız ki kısa bir gezi yapmıştık ama orada tam göremedik. Hemen. Neredeydi, ben de unuttum arkadaşlar. <laughs> Buldum arkadaşlar. Şato denilemez ama güzel bir yer yani. Böyle. Değişik bir yer. Hemen size göstermeye başlayayım. Burada böyle hediye paketleri koymuşlar. Böyle shop var. Hemen ilerleyelim. Böyle bir sürü hediye paketleri var. Burada bir çam ağacı var. Hemen şuraya bakalım. Arkadaşlar şuraya bakın. Burada böyle şeyler var. Böyle petler var. Bunlar yılbaşı şeyleri ile alınıyor. Arkadaşlar bir, bizim paramız var bunları alacak. Bir tane pet alalım ve başka videolarımızdan birinde bu peti açarız. Haydi arkadaşlar, aldım. Şu an kırıldı. Çok güzel oldu. Hemen. Arkadaşlar başka bir videoda bunu açılışını izleriz. Açmaya çalışırız. Tabi bu bir iki bölüm falan çekerim herhalde. Veya çekmem. Bilmiyorum. Şu an karar vermedim. Burada tatlı petler var. Burada böyle bir hediye paketinden yatak var. Mamalar, yataklar var. Yanlara böyle süsler koymuşlar. L E D ışıkları. Hemen devam edelim. Burada böyle şeyler var. Demin pet yerini göstermiştim. Burası da karakterler için bir yer böyle. Bence çok güzel, böyle minik minik cüceler falan. Çok sevdim ben. Çok güzel. Burada bir tane robot var. Robotun yanında hediye paketleri var. Bu hediye paketlerini alabiliyorsunuz.
Hemen. Burada böyle bir yer var. Buradan kayıyorsunuz. Şimdi aşağı inip tekrar öyle yapmak istemiyorum. Burada bir yılbaşı ağacımız var. Hemen şuraya gidelim. Arkadaşlar uçtuk. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Sizlere bugün yeni, yılbaşı güncellemeleriyle alakalı bir video çektim. Yılbaşı güncellemelerinde bir şatoya benzer bir yer gelmişti ve ben orayı incelemek istemiştim. İnceledik de. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.